Ben de oynuyorum, ben de seviyorum. Konsol oyunlarını çok seviyorum. FIFA'yı da P E S'i de seviyorum ama yani sanki bu Dybala için biraz fazla gibi. Ve senin ne kadar büyük bir adama dönüştüğünü görmek güzel. <laughs> Ama Panathinaikos Kulüp Başkanı demiş ki yirmi beş milyonu getirin, kulübü size veriyorum. İndirimin böylesi yani. Nesine Mag programımıza hoş geldiniz. Pandemi süreci bizim için devam ediyor. Bu yüzden yaklaşık sanıyorum ki bir ay sonra falan stüdyo ortamına geçmiş oluruz. Sizi evin farklı köşelerinden ağırlamaya devam ediyorum. Evde misafir etmeye devam ediyorum. Bir ara Bodrum'daydım. Bodrum'da, bahçede, balkonda, salonda, her yerde sizlerle birlikteydim. Şimdi eve geldim. Evde de salona küçük bir tadilat varmış. O yüzden sizi giyinme odamda ağırlayacağım <laughs> bugün. Yavaş yavaş aslında şöyle bir moda programına doğru geçiş mi yapsak acaba? Ol-, olur, neden olmasın? Hali hazırda yavaş yavaş kadın izleyicilerimiz de artmışken neden olmasın? Ama neyse, formatımızdan biraz daha ödün vermeyelim. Ne dersiniz? Peki, Spor Magazin programıyız biliyorsunuz ki spor dünyasında e, neler oluyor, neler bitiyor, renkli haberleri gündemimize alıyoruz. Bugün de dolu doluyuz. Peki bugün neler var? Hadi başlayalım öyleyse. Şimdi pandemi sürecinde birçoğumuzda böyle bir tarz değişikliği oldu. Öyle değil mi? Erkeklerde e, sakallar, saçlar uzadı. Ne oldu, ne bitti derken hop artık tarzlar farklılaştı. Sergio Ramos pandemi sürecinden sonra pandemi tarzını devam ettirme kararı almış ve bu kareyi payla-, paylaşmış. Yani bu çok, çok kötü diyemeyeceğim, çok muhteşem de diyemeyeceğim ama burada şöyle bir farklılık var. Bu kareyi iki milyona yakın, e, takipçisi, futbol sever beğenmiş. E, bilemedim, bana fikrimi soracak olursanız e, yorum yapmayayım. Hadi renkler ve zevkler e, tartışılmaz diyeyim. Bir sonraki habere geçeyim. Eskiler derdi, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Artık biraz daha değişti durum. Bana e, sosyal medya adresini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sosyal medya adreslerimiz, sosyal medya e, hesaplarımız aslında bizim yaşam tarzımıza dair, tercih ettiğimiz şeylere dair, fikirlerimize dair oldukça önemli ipuçları veriyor. Peki e, bu süreçte, pandemi sürecinde sosyal medyayı nasıl kullandı sporcular? Kimileri sadece aktif olarak spor yaptığını gösterdi. Kimileri evlerinde bütün marifetlerini şöyle bir döktürdü. Kimileri de kendini konsol oyunlarına verdi. Ama sanki Dybala biraz abarttı gibi değerli izleyenler, zaten çok da dikkat çekti. Pandemi sürecinde paylaşımları sadece oyun üzerineydi. Hatta takipçileriyle böyle challenge yapmaya falan da kalktı. Ee, bir biraz endişelendim Dybala için. Çünkü geleceği parlak, geleceği daha da yükselişi daha da sürecek oyuncular arasında. O yüzden açıkçası bu paylaşımlar beni fazlasıyla endişelendirdi. Çünkü kendisini biraz kaptırmış durumda gördüm onu. Bu hafta içerisinde güzel bir açıklaması vardı aslında. Ronaldo ile çok mutluyum ama Messi ile oynamak da heyecan verici olurdu deyip böyle bir Barcelona'ya göz kırpmış gibi geldi bana. Olur mu olur, transferi de fena olmaz ama sanki şu oyunlara küçücük bir ara verse fena da olmaz gibi. Ben de oynuyorum, ben de seviyorum. Konsol oyunlarını çok seviyorum. FIFA'yı da P E S'i de seviyorum ama yani sanki bu Dybala için biraz fazla gibi. Taşınamaz mülkler üzerine böyle bir pazar araştırması yapıyor musunuz? Bu emlak sitelerine girip acaba şu ne kadar, bu ne kadar, bunun fiyatı ne olmuş diye bakıyor musunuz? Mesela her ailede mutlaka vardır değil mi? Ya bilgisayar başına geçip araba modellerinin ne kadar olduğuna bakar. İşte evler ne kadar olmuş. Ee, şimdi isim de söylemek istemiyorum sitelerini ama böyle belli başlı siteler var. Sahibinden satılık basketbol kulübü görmüş olsaydınız ne yapardınız? Tahmin edeyim, acaba ne kadardır? Param yeter mi diye düşünürdünüz, öyle değil mi? Avrupa'nın köklü basketbol kulüplerinden Panathinaikos satılık değerli izleyenler. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar istiyorlarmış? Son oluru ne olur? yirmi beş milyon avro istiyorlarmış. Araştırma yapılmış sanıyorum ki, hemen bakıyorum. Kulübün ticari değeri, maliyet hesa- hesaplayıcılarına göre kulübün ticari değeri yetmiş beş milyon avroymuş. Ama Panathinaikos kulüp başkanı demiş ki yirmi beş milyonu getirin, kulübü size veriyorum. İndirimin böylesi yani. Ne dersiniz? Şöyle bir yoklayalım mı? Acaba yatırımımız müsait mi? Toplanıp alsak mı? Ne yapsak bilemedim ya. Koskocaman Panathinaikos kulübü. Yani köklü kulüplerin başında geliyor basketbol denilince. Ee, bir birazcık üzüldüm ama bu süreç hepimize hem iyi geldi hem de pek iyi gelmedi gibi. Şimdi deseniz ki başarı için olmazsa olmaz en önemli iki kriter nedir diye sorsanız ben derim ki birincisi disiplin, ikincisi istikrar. Peki bunlar olduktan sonra, başarıyı yakaladıktan sonra peki bunu nasıl koruyacağız? O işi daha eğlenceli hale getirerek, yani benim en azından inandığım mottom bu hayatta. Sporcular da biraz bunu yapmaya çalışıyorlar. Futbolcular, sporcular çocukluklarından o gelen o yoğun süreçten sonra Biraz dışa dönmeyi arzuluyorlar. Kimileri mesela e, farklı tasarımları deniyor üzerinde, e, modaya yönelebiliyor. Mesela zaman zaman eleştiriyoruz değil mi? Bu nasıl tarz, nasıl olabilir? E, çünkü orada mutlaka bir çıkış noktası yakalamak istiyor, bulmak istiyor. Şimdi sporcular için bu benim tamamıyla gözlemlediğim bir durum. Sporcular için son zamanlarda, futbolcular için son zamanlarda o çıkış noktası aslında biraz TikTok oldu. Sosyal medya uygulamaları oldu. Çünkü tahmin edemeyeceğimiz şeyler yapıyorlar, içerikler hazırlıyorlar. Hem biraz eğleniyorlar hem de TikTok'a yöneldiler. O eğlenceli dünyayı yaşamak istiyorlar. E, zaman zaman da sizlerle paylaşıyoruz. Hem eğlenen hem çalışanlar kervanında kim var? Douglas Costa var. Ekranlarınıza gelsin bakalım TikTok videosu. Ve bir diğer haberimizle devam edelim. Başarılı sporcuların, futbolcuların olmazsa olmaz gelir kalemlerinden bir tanesidir sponsorluklar. O başarıyı yakaladıktan sonra mutlaka kapınızı çalar o sponsor firmalar ve o e, grafiğiniz daha da artar. Gelirinizin arttığı gibi itibarınızın da arttığı bir dönemdir aslında. Belli bir süre sonra ise o markalarla yollar ayrılır ve sporcu kendi markasını oluşturmak ister. Başarılı örnekler var bununla ilgili. Ronaldo'yu örnek verebilirim. Ee, Serena Williams ilk aklıma gelenlerden bir tanesi. Bu kervana katılan son isim Mesut Özil olmuş. Biliyorsunuzdur, Adidas'la uzun yıllar birlikteliği vardı Mesut Özil'in. E, yollar ayrılıyormuş. Mesut Özil de kendi markasını oluşturmuş. İnternet sitesi üzerinden e, çeşitli ürünlerin olduğu, ürün gamının oldukça çeşitli olduğu bir e, site oluşturmuş ve onu da takipçileriyle, futbol severlerle buluşturmuş. E ne diyelim? Hayırlı uğurlu olsun. Bu habere de yayına girmeden önce denk geldim. O yüzden tam böyle e, çevirmiş olacağım metni size değerli izleyenler. Fabregas'ın eşiyle ilgili bir haber. Daha doğrusu bunu Fabregas dile getiriyor. Diyor ki Fabregas, yemek yerken karıma futbolun iki gün sonra geri döndüğünü hatırlattım. üç ay on üç hafta doksan iki gün iki bin iki yüz sekiz saat sonra artık tüm dikkatim evde ve çocuklarda olmayacak. Cevabı şöyle oldu diyor. Olsun, bu süreçte seni daha iyi tanımak ve senin ne kadar büyük bir adama dönüştüğünü görmek güzel. <laughs> Büyük ihtimal sürekli oyun oynadılar. Ee, sürekli konsol oyunlarıyla e, evde üretici bir dönem geçirdi. Fabregas'ın eşi de bu yorumu yapmış değerli izleyenler. Bu haberimizde son haberimizde e, benimle birlikte bu haberleri e, dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya artık evin hangi köşesinde sizi ağırlayacağım bilmiyorum ama haftaya renkli haberlerle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.